Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Arızalı boot yüklediğimiz arkadaşlar kartı tablet versiyonuyla yapacağız. Saba'nın kartı arkadaşlar S K yedi yüz altı S P C sekiz yüz yirmi iki. Arızalı boot yüklediğimiz kart arkadaşlar. Arızadan çıkartacağız tablet versiyonuyla. Biraz izleyin, yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi tablet versiyonuyla yapacağız. Sonra da bir dahaki videoda M M C kopyalama yapacağız. Şimdi enerji çıkartıyoruz. Konsola basıyoruz. Enerji takıyoruz. Recover bire basıyoruz arkadaşlar.
Şu anda Recovery mode'a girdim. Factory reset yapıyoruz arkadaşlar. Şu anda Factory reset'e attı. Power off'a giriyoruz. Yedek boot'u yükledi. Enerjiyi çıkartıyoruz. Power'a basıyoruz. Tablet versiyonu arkadaşlar. Tablette altı tane farklı yazılım var. Birincisi bu. Tablet gönderiliyor. Bluetooth modülle birlikte gönderiliyor arkadaşlar. Buradaki Bluetooth modülle birlikte şu anda Bluetooth modülle işlem yapıyoruz. Enerjisini buradan verdik arkadaşlar. Bluetooth modülü olduğu zaman arkadaşlar bak enerjiyi çıkar oynadık diye gitti bağlantı şu anda. Şunun bir bağlantıya gerek yok, zaten bitti. İşlem tamam. Bu tablet gönderiliyor arkadaşlar. Başka bir tablet istiyorsanız da farkını verirsiniz. Ona göre tablet ona göre tablet göndeririz arkadaşlar. Herkese hayırlı işler diliyorum.